Hemen red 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 çabuk çabuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bomba V S bomba atıyoruz. Bakın uzun zamandan beri ilk kez bomba V S bomba oynuyorum.
Ya bize niye atıyorsunuz?
<laughs> Nasıl sonuçlar?
Abi normal bomba atan yok. No.
Pasoret var lan.
Of.
Evet, ikili combo yaptık.
Ne oluyor lan?
Pasoret vallahi var ya.
Ben bir yer buldum abi. <laughs> Gelin ölüyor.
Map yerinden oynuyor.
Kendime attım ya.
Ulan ya Mete yerimi buldu.
Of bak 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 bak.
Ne oluyor?
Uf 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 uf. <laughs>
Panele bir çıkabilsem var ya.
Lan oha. De duramazsın ki bence yine. Teken atıyorsunuz hep.
Bahseden kendimize mi atıyorsunuz, bize mi atıyorsunuz? Çıkamıyor ki.
Şuradan yollayalım. Oturmuyor da lan. Hadi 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 hadi. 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 <laughs> Oha, K S'ye bak. Oha bak, kesecektin değil mi lan? Hadi.
Şu bombayı atmasa bıçağı yediydin ha.
Ya az değilsin ha. Vallahi var ya. Ulan.
İyi kurtuldun da neyse.
Mete H D bizden mi?
Oha.
Çar alan var mı? kırk altı milyonda içi dolu albay.
Lan ne?
Çar satılır.
Ha, yok.
Kırmızılar daha mı avantaj? Anlamadım ki.
Adam yapışkan bomba atıyor, çakala bak.
Bak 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 bak. Bombayla gelme, bombayla gelme. Ay bıçakla gelme, pardon.
Birini keseceğim ama var ya.
Yok, imkan yok, panelde duramazsın ya. Çıkayım dedim. Düştüm. Evet arkadaşlar, bomba hilesi açtık. Herkes de sınırsız bomba. Anam kendimi yaktım.
Abo.
Kaç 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 kaç.
Son destan yardı ortalığı.
Bir kez böyle bir bombayı tutturdu mu devam ediyor oraya öldüresiye kadar.
Hadi hadi hadi. Aynen aynen, ben de sen. <laughs>
<laughs>
Söyleyene bak.
Ha, Mete'yi tuttum mesela ölecek o.
Öleceksin oğlum, kaçışı yok. üç yüz otuz da olsa. Ya kase attım ya. <laughs> Oo, ekran kasıyor.
Kimse oturmadı lan.
Camdan bombalama şov.
Yazıklar olsun. Oha, camdan atıyor.
Buraya bomba değmiyor ama.
Ulan.
Girme, öleceğim. <laughs> yüz puan yapmayı da neydi ya?
Ben onu sonradan gördüm. Vallahi öldüm sonra. Hadi. Kaçtı ya lan.
Ne oldu bin üç yüz yılda neyse.
Oo, burası acayip gibi. Hadi.
Öleceksin oğlum. <laughs>
Eee, hadi.
Of Nurullah abi.
Ha bahseyi bombalamayın ya.
Hadi. <laughs> Allah belanı yukarıya çekti. Lan hayır.
Ya ya. Bizim öl.
Ana vallahi iki canım kaldı.
Ölmedi ya.
Ben öleceğim. Sen de öl lan. Öl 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 öl.
Gene bıçakla gel.
Ulan.
Ya abi Red'i bir tutuyorlar var ya ölümüne. Kaçışın yok. Ya bir tane at. İnsan gibi at bir tane. <laughs>
Tıfılken herkes aslında bomba verse bomba atacağız. O da manyak sarar. Bir atarsın hepsi.
Ma- Sarar mı?
Bence sarar. <laughs>
Geçmiş bizim basının tepesine bomba değmiyor.
Ona ona bıçağı
Allah'ım.
Bak o
sokacağım ama şimdi dur.
Eziyet.
bıçakla koşan kim? Kimmiş? Fatal'mış. Fatal.
<laughs> Bıçağı görünce nasıl kaçıyor? <laughs>
Arkadaşlar ben şuradan kaçayım.
Ya yine öldürün ya, bıktım.
Şöyle bıçakla koş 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 koş.
Kim bombalıyor?
Koş koş. Atla Allah belanı.
Ha Meriç yürü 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 yürü.
Şuradan şöyle yollanır mı lan? Düşerim ama.
Diyeceğim sen normal bombala. Al işte.
Geber lan hadi. elli yedisi kaldı.
Ya Nurullah abi sen misin o? <laughs>
Yok lan. Oha, bizim basaya bombayı tutmuş. Lan oğlum. Kim lan bu? Vallahi merak ettim. Ulan Fatal.
Vallahi bize yapıyorlardı.
<laughs> Ben yapıyordum.
Tamam işte.
Ya o sinirim bozdu ya.
Selim ölüyorum Selim.
Baseden çıkamıyor. <laughs>
Geber lan.
Selim gel Selim gel.
Şurada bir tane var ki.
Abi durun durun.
Bak bak çakala bak. Evet üç dakika kaldı. Bakalım çekişmeli bir maç kim kazanacak? Aha yakaladı, vallahi yakaladı. Geberene kadar. Hadi. Oha ya, bayağı kişi var herhalde lan. Kurtuldular herhalde.
Aynen kırk puan neyine yetmedi ki yüz yaptım.
Vallahi ben onu ayarlayacaktım da girip oyuna başlattığımda fark ettim ya. Geliyor kaç anasını kaç.
Ya ayıp ama ya. Bir kez tutturdun niye?
Gel gel.
Git oğlum. <laughs>
<laughs>
Buradan tüyelim. Orası temiz. O şurası manyak olur lan. Lan oğlum yine gelmiş.
La.
Vallahi atlarım aşağıya. Hah geberdi.
Duvarın dibine de çökmüş.
<laughs> Camdan içeriye bomba atıyordum. Evet arkadaşlar, videoyu izlerken like atmayı, abone olmayı unutmayalım. iki saniyenizi almaz, seri seri. Oğlum öleceksin lan. Kim ki bu?
Bırak da milleti aşağı düşüreyim. <laughs> Düştü. Oho kartopu bombası.
Sen nereye atıyordun ki bombayı? Anasını. Oğlum H'ye çıkmak çok saçma bir fikir.
on dokuz kere öldüm ya.
Kendimi bombalıyorum artık.
Ulan var ya.
Abi <laughs> çok gıcık ya.
Aslında var ya mayın olsa harika. Her yere dökeceğim.
Bombaya tutuldun mu?
Kasacak bir de.
Kaçışın yok.
Mete çok güzel atladı.
Uf acayip acayip. Oğlum git lan git lan git lan git lan git lan. Kim bu?
<laughs>
Yine sensin değil mi? <laughs> Bıçaklayacak mıydın? Ne yapacaktın yine?
Yok bu sefer bombayla. Ben oyunun taktiğini çözdüm ama.
Dibime kadar sokulunca mı bıçaklayacaksın?
Şu, şu A T'yi atan var ya, onu bıçaklayacağım.
Ha iyi.
Gel buraya gel.
Oha burada uf ya.
<laughs>
<laughs> Evet son otuz yedi saniye.
Adam korkudan kendini patlattı.
Kesemedim ya.
Ben kestim.
Çok iyi, hadi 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 hadi. Kaç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oba kop kop.
At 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 at.
Yerini buldum.
E vallahi var ya. <laughs>
Selim.
Efendim.
Videoda mısınız?
<laughs> Videodayım ya. Çok iyi.
Kim videoda var?
beş saniye. Evet arkadaşlar, beş, üç, iki, bir bitti.
Kim videoda?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kimse niye siklemiyor?
Görüşmek üzere. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Oğlum gülmeyinsene.
Görüşmek üzere.